Evet sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Mobil erişilebilirliğin yeni adresi Mobil Erişilebilirlik kanalından sesimizi duymakta olan bütün gönül dostlarına sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Bu gece biliyorsunuz salı gecesi, yani yarın şok, yarından sonra A101, Cuma günü ise BİM'in aktüel ürünleri ve bu ürünlerden derlediğimiz teknolojik ürünlerden oluşan ürün yelpazesiyle ürünlerle ilgili bir içerik hazırladık sizler için her hafta olduğu gibi bu haftada. Gelin hep birlikte ürünlere geçmeden önce kanala abone olalım ve videoların altına bu ürün yelpazesinde yer almasını istediğiniz ürün çeşitleri varsa bunları da yorum kısmına benimle paylaşabilirsiniz. Ve kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, beğendiğiniz videolardan sevdiklerinizin istifade etmesi için videoları paylaşmayı ihmal etmeyin. Bakalım neler varmış. Önce Şok'un ürünleriyle başlayacağız. Bayağı geniş bir ürün yelpazesi hazırladık sizler için sevgili dostlar. Hemen ürünlerimize geçelim 12 Ocak itibariyle, yani çarşamba günü yarın itibariyle. Katlanabilir ve taşınabilir bir piyanodan bahsediyor bize ve 2399 lira, yani 2400 lira karşılığında bu ürünü kasaya ödeyerek ürünün siparişini verip 10 gün içerisinde teslimatını sağlıyor. Şok tarafından bize teslimatı sağlanıyor. Onun dışında başka hangi ürünler varmış? Huawei MateBook var. Bakalım. 8 GB RAM'i ve 250 GB, 256 GB SSD'si olan bir ürün. 6999 lira, 15.6 inç ekranı var. Yani büyük notebook dediğimiz, laptop dediğimiz ürünlerden. 16 GB RAM'i olan, 500 SSD'si olan bir modelimiz var yine Huawei MateBook modeli. Bu da 7165G diye bir modeldir. 14.999 lira, 15.000 lira karşılığında oldukça profesyonel bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Siyah cep telefonu Samsung Galaxy A32 var sevgili dostlar yine Şok'ta. 4200 lira karşılığında bu ürünü de alabiliyorsunuz Şok marketlerden. 3099 liraya Samsung'un M12 serisi bir cep telefonu yine mevcut. Galaxy A30s var. 64 GB yine 3500 lira karşılığında. Bugün, yani bu hafta özellikle Şok Market teknolojik ürünlerde cep telefonu ve bilgisayar ağırlıklı ürünler getirmiş.
Oppo A7 128 GB cep telefonu 3899 lira. Yani 3900 lira karşılığında bu ürünü de satın alabilirsiniz. Realme C11 32 GB 2199 lira. Xiaomi Note 10S 4349 lira, yani 4350 lira karşılığında bu ürünü de alabiliyorsunuz. 3400 liraya yine Oppo A54 128 GB bir cep telefonu daha var. Yine onu da şok marketlerden satın alabilirsiniz. Ve Casper'ın 1949 liraya 32 GB'lık bir cep telefonu var yine. 2249 lira, 2250 liraya General Mobile'in GM21 32 GB'lık bir ürünü yine cep telefonu mevcut. 2999 liraya HTC Desire 20 Pro diye bir modeli var. Yine sevgili dostlar 128 GB hafızası var. Bu ürünü de alabilirsiniz. 3400 liraya GM21 Pro var. General Mobile'in 128 GB. 16 GB'lık Alcatel'in tableti var, 7 inç. Bu da 689 lira, yani 690 lira. 999 liraya Regal'in tableti var yine 10 inçlik bir tablet. 499 liraya Soutech diye bir ürün var yine 7 inç. 16 GB 499 lira. Şimdi Şok'un ürünlerini tamamladık. Sevgili dostlar, 12 Ocak itibarıyla Şok marketlerde satılacak olan teknolojik ürünleri tamamladık. Şimdi A101 listesine geçeceğiz. O da sevgili dostlar 13 Ocak itibarıyla, yani Perşembe günü itibarıyla satışta olacak mağazalarda. 65 inç Ultra HD televizyon var. 9599 lira, yani 9600 lira. Toshiba'nın yine 43 inç bir televizyonu var. Bu da 5299 lira, yani 5300 lira sevgili dostlar. Reader daha doğrusu Reader P13 Blue Max diye bir modeli 1899 lira. Bluetooth hoparlörü Piranha'nın 80 lira sevgili dostlar, yine A101 marketlerde 13 Ocak itibarıyla. Esnek telefon ve tablet tutucu var. 29 lira 95 kuruş, 30 lira. Özellikle YouTuber arkadaşlarımız için ya da sabit bir yere telefonunu koyup video çekmek isteyen arkadaşlar için. Piranha'nın akıllı saati var. 129 lira, 130 lira. 128 GB GoSmart'ın Smart yani akıllı USB belleği var. Akıllıdan kasıt şu, bir tarafı cep telefonlarımıza, bir tarafı bilgisayara uyum sağlayabilen bir USB flash bellekten bahsediyoruz. 99 lira, yani 100 lira karşılığında 128 GB gayet hesaplı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Aprilla'nın yine sevgili dostlar A101'de sürekli ürünlerini görmeye alışık olduğumuz bir markanın erkek bakım seti var. Yani saç düzleştirici. Yani düzleştirici derken kesme anlamında düzleştiriciden bahsediyorum. Saç şekillendiricisi, işte saç kesimi bıçaklarının olduğu, farklı taraklarının olduğu, işte sakal düzeltme, burun kılı vesaire, temizlik ürünü yani tıraş seti. Bu da 180 lira karşılığında A101 mağazalarında satışta olacak 13 Ocak Perşembe günü itibarıyla. Piranha'nın akım korumalı beşli prizi var sevgili dostlar. 60 lira karşılığında 59.95 bu ürünü de satın alabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi son olarak BİM ürünlerine geçeceğiz. BİM'den de birkaç ürün yine bizim kanalımıza uygun, erişilebilir olduğunu düşündüğümüz ürünü aldık ve onları da inceleyelim hep birlikte. Fakir'in erkek bakım seti, yine bu da az önce Aprilla'nın bahsettiğimiz ürünlerine benzer ama daha geniş bir ürün yelpazesi. Bunun içerisinde daha fazla ürün olduğunu biliyoruz. Bu da erkek bakım seti 350 lira, 349 lira karşılığında BİM mağazalarından 14 Ocak'ta yani Cuma günü satın alabileceğiniz ürünler arasında sevgili dostlar. Polo Smart'ın araç içi Bluetooth kulaklığı var sevgili dostlar, mono. 70 lira karşılığında, 69.90 karşılığında satın alabileceğiniz ürünler arasında.
Onyon'un telefon tutucusu var. 40 lira karşılığında bu ürünü de yine BİM mağazalarından satın alabiliyorsunuz. Ayrıca ve ayrıca FM Transmitter var. 50 lira karşılığında yine Onyon'un bir ürünü. Bu ürün şu işe yarıyor sevgili dostlar. Bu ürünü aracınıza taktığınızda bir nevi küçük bir radyo yayını yapmış oluyor. Yani eskiden FM mikrofonlar vardı. Bunların görevini görüyor ve sizin USB'den çaldığınız şarkıları direkt teybinizin hoparlöründen frekansını bularak radyodan dinliyormuşsunuz gibi kaliteli bir şekilde size dinleme imkanı sağlayan bir üründür. Bu da bilginiz dahilinde ola. Bugünkü ürünlerimizi noktaladık sevgili dostlar. Önümüzdeki salı günü yine Şok, A101 ve BİM'in aktüel ürünleri, teknolojik ürünleri listesinden yine tekrar sizlere farklı ürünler hakkında bilgi vereceğiz ve önerilerimizi, daha doğrusu bilgilendirmemizi yapmış olacağız. Bir başka teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı ve sevdiklerinize tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Eyvallah.